Meğer salakmışım. Malezya eski Başbakan Yardımcısı ve Maliye Bakanı Enver İbrahim, Malezya'nın hırsız ve despot Başbakanı Necip Rezak tarafından siyasi yasaklı yapılıp hapse atılmıştı. Çünkü bütün kamuoyu araştırmaları, Rezak'ın en güçlü rakibinin Enver İbrahim olduğunu, yapılacak ilk seçimleri kazanacağını gösteriyordu. Enver İbrahim hapisteyken, karısı Azize İbrahim Muhalefet Partisi'nin genel başkanlığına getirilmiş, yaptığı etkin muhalefetle Necip Rezak'ın hırsızlığını Malezyalılara çok güzel anlatmış ve eşinin katılamadığı seçimleri eski başbakanlardan Mahathir Muhammed'in kazanmasını sağlamıştı. Muhammed de Malezya kralını Enver İbrahim'in hapis cezasını affetmeye, siyasi yasağını kaldırmaya ikna etmiş. Siyasi yasağı kalkınca seçimlere giren Enver İbrahim kazanmış. Başbakan olunca bizzat Başbakan Necip Rezak tarafından rafa kaldırılan yolsuzluk dosyalarını yargıya taşıyıp Rezak'ı tutuklatmıştı. Bu yakın tarih örneğini verdikten sonra şöyle demiştim. Ekrem İmamoğlu hapse atılır ve siyasi yasaklı olursa, siyasal bilimler doktoru eşi Dilek İmamoğlu neden CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı olmasın? Sosyal medyanın en çok izlenenlerinden biri olan usta gazeteci yorumcu, benim bu sözlerimi izleyicilerine şöyle aktarmış. Salağın biri, Dilek İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olacağını iddia etmiş. Ne dediğimi anlamamış. Yine kişisel YouTube kanalımda siyasi ve iktisadi merkezi MHP çatısı altında toplayabilecek kariyer ve karizmaya sahip Ali Koç'un Fenerbahçe'yi şampiyon yaptıktan sonra MHP'ye genel başkan olmayı denemek isteyebileceğini söyledim. Silvio Berlusconi'nin Milan'ın sahibi ve başkanı olduğunu, Forza Italia Partisi'nin genel başkanı olarak da 4 kez başbakanlık yaptığını hatırlattım. Yani Ali Koç MHP genel başkanı olacak demedim ama ve hayrettir ki yine aynı usta gazeteci yorumcu yine adımı vermeden ne deliliğimi bırakmış ne aptallığımı ne de saçmaladığımı. ACI ama gerçek her salı gecesi ortak canlı yayın yaptığımız sevgili Ferit Atay, bana usta gazetecinin benimle ilgili bu olağanüstü düzeyli söylediklerini aktarınca, o arkadaş, haber, bilgi, sezgi, düşünce, fikir, tahmin, önerme ve temenni arasındaki farkı bilmiyorsa, genç gazetecilere öğreteceği ne kalmış Ferit, dedim. Yani canlarım, ne Dilek İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı, ne de Ali Koç'un MHP Genel Başkanı olacağına ilişkin bir haber verdim. Yakın tarihten hatırlattığım iki örnekle bunların olabileceğine işaret ettim sadece ama ustaların bile zihnen hasta oldukları bir süreç yaşadığımızı unutmuşum. Ne yazık ki acı ama gerçek.